Bodrum Halikarnas İskelesi'nde bulunan ve fırtınada batan iki yattan birinin su üstüne çıkartma çalışması yapıldı. Su altında bulunan ve arka tarafı parçalanmış olan yatta dalgıç yardımıyla boş bidonlar ve kompresör kullanılarak su tahliyesi yaptırıldı. Kompresör yardımıyla hava dolan bidonlar batık tekneyi yavaş yavaş su üstüne çıkarttı. Çalışmalar geç saatlere kadar devam etti. Geçtiğimiz haftalarda saatte 70 km hızla esen rüzgar Bodrum'da bir teknenin parçalanmasına, iki teknenin su alarak batmasına ve bir teknenin batma tehlikesi geçirmesine neden olmuştu.